Ben burada biraz önce. Bu konuyla ilgili bir şey var mı söyleyebileceğiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Muhtelif kuruluşlarda staj yapıldığı zaman e, staj yapan öğrencilerin, tabii o stajlarda farklı kategorilerde öğrenciler mi, kimi kastediyorlar ona bakmak lazım.
Evet.
Öğrenciler var, e, meslek sahip, mesleki grupların işte çıraklık okulunu bitirmiş çok sayıda tabii staj konusu var.
Birden fazla çıraklık konusu var. Tek bir konu değil de staj konusu var.
Bunların e, hepsinin de durumu farklı. Bazılarında bunların sağlık sigortası yatırılıyor, emeklilik sigortası yatırılmıyor bu staj türlerinin bazılarında. Bazıları daha kapsamlı sigorta kapsamının içerisinde değerlendirilmiş. Onların sorunlarını galiba soruyorlar.
Mesela evet.
Onlar, onların içerisinde bu emeklilik sigortası sayılmayanların sonradan sorun, ciddi problemlerle karşılaştığını görüyoruz. Yani emeklilik sigortası sayılmayanları.
E, temel konu o galiba zaten.
E, galiba onu soruyorlar. O da şununla ilgili, e, emekliliğe müracaat ettiği zaman o staj süresi emekliliğinin dışında kalınca birkaç yıl daha çalışması gerekiyor. Onun çözülmesi gerekir. O konuyu biliyoruz. Onun üzerinde çalışıyor arkadaşlar.
Çalıştığınız bir konu mu?
Evet.
Sayın Bakan, çıraklık ve meslek lisesi mezunları yaptıkları stajın sigorta başlangıcı kabul edilmesini istiyorlarmış.
Ya bu, söylediğim bu.
Sizin ifade ettiğiniz konu bu.
Anlattığım bu. Evet.
Staj S S K başlangıcı olsun diye de etiket açmışlar bu e, gruptaki arkadaşlarımız.
Evet, evet, evet. Doğru, o çağrı, o çağrı önemli bir çağrı.
Ç- çalışma devam ediyor.
Çalışmamız var.
Sayın Bakanım, az önceki konunun da açılımını arkadaşlar sağ olsunlar ilettiler.